Merhaba sevgili dostlar. Hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün hafta sonu pazar günü kanalımızı yine boş geçirmiyoruz. Sizler için ekonomiden, borsalardan haberler vermeye devam ediyoruz. Alternatif Yatırım Araçları bölümünde bugün muhteşem yedili, yüksek artış beklenen teknoloji şirketleri ve alternatif yatırım tavsiyelerini bulacaksınız arkadaşlar. Bu yıl yatırımcıların muhteşem 7 adı verilen hisselere akın etmesiyle büyük teknoloji şirketlerine olan ilgi giderek büyüdü. Her şeyden önce bu muhteşem 7 hangi hisselerden oluşuyor bir hatırlayalım. Hangileri arkadaşlar? Google, Alphabet biliyorsunuz. İkinci sırada Amazon, üçüncü sırada Apple, dördüncü sırada Meta, beşinci sırada Nvidia bu çip üretimi. Son zamanlarda bu çiplerde bir sıkıntı oldu. İptal edilenler var. Bundan dolayı bir şirkette bir sıkıntı var ama yine de Nvidia yine de en büyük teknoloji şirketlerinden birisi. Microsoft biliyorsunuz ve Tesla. Yani buradaki 7 hisseyi bilmeyen yoktur muhtemelen. Ve bunlarla ilgili zaten zarar eden şu an içinde çok büyük bir sıçrama gösterenler daha önce videolarda da belirttik. Fakat fon yöneticileri odaklarını bu muhteşem 7'den farklı diğer teknoloji şirketlerine, özellikle de küçük orta ölçekli isimlere kaydırıyor. Bunlardan bir tanesi de Thematics Asset Management'ın kıdemli portföy yöneticisi Karen Karmandarian, büyük bir ihtimalle Hintli. Bu şirketlerin değerlemeleri daha cazip diyen Karmandarian, teknoloji alanına bakıp doğru şirketleri seçerseniz temel olarak portföyünüze yavaş yavaş ekleyebileceğiniz cazip değere sahip şirketleri bulabilirsiniz. Tabii bu sadece bir disiplin ve seçicilik meselesidir ifadelerini kullandı. Karmandarian, sektörün potansiyel kazananlarını belirlerken çok yönlü teknolojik yeteneklere sahip şirketlere daha olumlu baktığını söyledi. Karmandarian'ın potansiyel kazanan olarak belirlediği hisseler ise şu şekilde. Biraz önceki 7 hisse nasıldı arkadaşlar? Herkesin tak diye söyleyebildiği, bildiği hisselerdi. Şimdi Karmandarian biraz daha orta ölçekli 6 tane hisse vermiş bize. Splunk, CrowdStrike, Cadence Design Systems, Synopsys, Recursion Pharmaceuticals, Bioxyne Therapeutics diye 6 tane şirket. Bu 6 şirketin orta ölçekli olması ve kar etme olasılığının yüksek olduğu için veriliyor arkadaşlar. Daha fazla kar etme ihtimali olduğu için veriliyor. Neden bu hisseler? Siber güvenlik Karmandarian'ın radarına giren alanlardan yalnızca bir tanesi. Bizim Borsa İstanbul'da siber güvenlik hisseleri biliyorsunuz bir ara çok popülerdi ve şu anda da iyi durumdalar. Bu alanda Splunk ve CrowdStrike öne çıkarmayı tercih ediyor.
Karmandarian, Splunk için 2021'deki yönetim değişikliğinde lisansa dayalı modelden abonelik modeline sorunsuz bir geçiş yapmasının ardından şirkete olumlu bakmaya başladım diyor. Şirket bana göre o zamandan beri kendi beklentilerini oldukça iyi karşılıyor yorumunu yaptı. Karmandarian'ın radarına giren bir diğer alan ise elektronik tasarım otomasyonu. Özellikle bu alandaki yeni nesil yarı iletkenleri tasarlayan şirketler Cadence Design System ve Synopsys, Nvidia ve AMD gibi alanındaki lider şirketlere en iyi çipleri tasarlayan şirketler. Yani biraz önce Nvidia'yı vermiştik mesela. Evet, burada da Cadence Design System ve Synopsys arkadaşlar önemliymiş elektronik tasarım otomasyonu alanında. Karmandarian bu şirketler için bu şirketler %85'lik toplam pazar payına, %70 ile %80 arası yüksek brüt kar marjına ve %30 ile %35 faaliyet karına sahipler. Zor pazarlarda daha iyi performans gösterirler. Değer zincirinde gerçekten kritik öneme sahipler ifadelerini kullandı. Biraz önce belirtmiştim bu en önemli 7 hisse teknoloji alanındaki kısmında. Yani zaten belli bir seviyeye gelmiş, kazanmış, belli bir noktada duran hisseler. Tabi bu hisselere de yatırım yapılabilir belki ama artık bunlar çok büyük bir sıçrayış göstermeyebilirler. Yani bunu pandemi döneminde özellikle bazı hisselerdeki düşüşü de gördük. Ama bazılarında da yükselişler vardı. İşte Nvidia mesela bununla ilgili biraz bir durumlar yaşadı, çalkantı. Birkaç çip iptal edildi filan ama hala yüksekte durabiliyor arkadaşlar. Alım fırsatı da veriyor ve burada baktığınız zaman bu şirkete, yani Nvidia'ya çalışan iki şirket gözü çarpıyor. Bir AMD'ye. AMD biraz önceki 7 içerisinde de yoktu. Cadence Design Systems ve Synopsys. Yani bunlar da bu alanda yatırım yapmak isteyenler için önemli olabilir. Evet, Karmandarian aynı zamanda sağlık teknolojileri alanındaki yeni ilaç tasarımları ve yapay zeka entegrasyonlarını da yakından takip ediyor. Bu alanın kilit oyuncuları olarak da Resurrection Pharmaceuticals ve BioXcel Therapeutics diyor, BTI'yi görüyormuş. Evet, bu da biraz daha sağlık teknolojileri alanı, yeni ilaç tasarımları ve yapay zeka entegrasyonları olarak adlandırdığı bölünmüş. Burası da oldukça önemli çünkü günümüzde yapay zeka ile birlikte bütün sektörlerin bir meslek olarak değişime uğradığı ve bazılarının oldukça işlerini rahatladığı görülüyor. Tabii bu yapay zeka sonunda belki sektörel olarak daralmaya yol açabilir gibi düşünceler var ancak kesinlikle insani etkilerini, yani şirketler Bırakamazlar. Bu da net arkadaşlar. Ve Karma Darya'nın bu 7 hissenin yanında orta ölçekli elektronik ve sağlık teknolojisi alanında verdiği iki hisse de bu Bioxcel ve Resourcing Pharmaceuticals. Zor bir şey var, okuması var ama bu şekilde okuyabildik. Evet arkadaşlar, bunları siz de araştırarak alternatif yatırım araçlarını arıyorsanız, biz nasıl Borsa İstanbul'a sürekli ne zaman yabancı yatırımcı gelecek diye bekliyoruz ya. Burada da mesela aslında bu yabancı yatırımcının bu kadar olduğu bir ortamda bizim insanlarımız nereye gidiyorlar? Yani kime gidiyorlar? Nerede, hangi hisseden, hangi borsadan alışveriş yapıyorlar? Bunlar önemli. Ve burada görmüş olduğunuz bu 7 hisse zaten teknolojinin en büyük hisseleri. Alphabet, Google, Amazon, Apple, Meta, Nvidia, Microsoft ve Tesla. Bunları zaten hepiniz biliyorsunuz. Bunlara karşılık deniliyor ki sıçrama ihtimali olan 6 hisse de bu arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Durup dururken Türk borsası varken niye Amerika borsası diyebilirsiniz ama bununla ilgili çok yatırımlar yapıldığını biliyoruz. Burada büyük sözler, laflar etmeye gerek yok. İnsanlar paralarını istedikleri yerlerde, istedikleri gibi yatırımlar yaparak değerlendirebilirler. Sağlıklı, bol kazançlı günler ve yatırım amacınızı lütfen uzun vadede ve kar edebileceğiniz mantıklı yerlere yönlendiriniz. Bize de destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.